Merhaba arkadaşlar, ben Pelinsu. Bugün hepimizin bildiği ama belki de çoğumuzun bilmediği bir oyun hilesini göstereceğim. Bu oyunda sohbet edebiliyorsunuz, arkadaş edinebiliyorsunuz, tanımadığınız insanları ekliyorsunuz. Ama tanıdığınız insanlarla da oynayabiliyorsunuz. Tabii onun bir oyun hesabı varsa. Evet, oyunumuzun adı Habbo. Pardon, Habbo. Habbo Otel. Oyunumuzun adı Habbo Otel. Birazcık bilgi edineceğiz bugün Habbo Otel hakkında. İlk önce size anlatacağım ama kamerayı şöyle tutmam gerekiyor. Tabii böyle de oynayamayacağım oyunu. Pardon. Yapamam. Neyse, ben bunu size konuşarak halledelim. Anlatayım ben size konuşarak. Pardon, müsait bir yere gelmek zorunda kaldım. Her neyse. Oyunun ilk kanalı bir e-posta hesabınızla, tabii Facebook hesabınızla da olabilir, Yahoo, Google. Bu şekilde bir hesabınızla Habbo Otel'de bir karakter yaratıyorsunuz. O karakterle ne bileyim işte o şekilde odanızı tasarlıyorsunuz. Yeni arkadaşlar ediniyorsunuz. Tabii arkadaşlar tanımadığınız ya da tanıdığınız olabilir. Yani kişiler yani. Her neyse. Habbo'da bir hile yapacağız. Gold hilesi. Gold yani para hilesi. İlk önce ben bir kamerayı bir yerleştireyim. Ondan sonra da Habbo'da gold hilesini size göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarladım sayılır. Her neyse, şimdi Habbo Otel'e girelim. Ay pardon. Facebook'a giriş yapmamız gerekiyor. Tamam, yaptık. Şöyle bir kamerayı ayarlayayım. Evet. Bu şekilde. Şimdi bu taraftan mouse'un tuttuğu yerde bu şekilde bir para var. Oraya tıklıyoruz. Evet. Çarpı 110 kredi ve pırlanta diyor. Buna tıklıyoruz. Ondan sonra telefon numaramızı buraya yazıyoruz. Bir saniye, hepsini yanlış yazdım ya. Tanıdığım birinin numarasıydı. Evet, devam diyoruz. Onlar bekleniyor.
Evet. Gelmedi henüz. Heh, geldi. Bakalım. Ama ben şimdi buna onay vermeyeceğim. Hala bilgisayar birazcık zayıf, o yüzden onay bekleniyor diyor. Ama ben buna onay vermiyorum arkadaşlar. Bu şekilde siz telefon numaranızı yazıyorsunuz ve bu şekilde <laughs> size gold para PC geliyor. Yazdığım telefon numarası işte onay bekleniyor dedi ve işte her neyse bunu geçelim. Ondan sonra da işte yani hile yapmış oluyorsunuz. Böylece ama parayla, yani 5 lira 20 lira. Tabi benim yaptığım hile 20 liraydı KDV dahil. <laughs> Her neyse, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.